Yağmur olup yağsan sen üzerime, hiçbir derdim kalmaz ki geriye. Sen de olmayınca yalnızım şehirde. Gidersen yanına al beni de, beni de. Sevince kalbim elbet acı duyar. Sen de benim gibi seversen, hep yanımda olmak istersen, o zaman biter birden bu acılar. Kendimden emin olmadıkça sen benim olamazsın ki asla. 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 Asla.
Evet, çok güzel.
Ayda.
Salise artık.
Salise de diyebiliriz. Hadise de hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Seni tanıyalım biraz. Öncelikle bu üstün başın ne kadar güzel böyle sarılar içerisinde.
İsmim... Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Çok şıksın.
Teşekkür ederim.
Hadise bugün konuşamıyor, onun yerine ben konuşacağım.
<laughs>
Aha.
Hadise şunu diyor. İsmi neydi bu arada?
Eda.
Eda. Kısaca özetleyeceğim, fazla uzatmayacağım Hadise'nin bölümünü. Döndüm fakat Murat döndüğü için döndüm. Normalde seni o kadar aslında istemiyorum Eda'cığım. Gerçekten samimi düşüncelerim bunlar. Yani tabii ki Murat'a gitmeni isterim. Yani laf olsun diye döndüm diyor kısaca. Yani şunun anlamı o. Bana gelecek olursak ben gerçekten erken döndüm ki bu güzel ses sahnede nasıl bir enerjiyle acaba şarkısını söylüyor. Döndüm ve gerçekten sahneye de çok yakışıyorsun, enerjin de çok güzel, kendin de çok güzelsin.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Acun bir saniye, Acun.
Şimdi önce sebebini sonra kimi seçtiğini söyle.
Efendim?
Bana yazık.
Hadise ben bile duyamıyorum artık seni.
Bana yazık diyorum.
Sana yazık.
Evet.
Yani düşene normalde biliyorsun hani bir tekmede sen vur demişler. Şu anda Murat maalesef onu yaptı.
Kötü. Ama ben bu kadar değildim ona karşı.
Ben bu kadar gaddar değildim o gün diyor. Hafızamı zorlamaya çalışıyorum.
Yok vardı bir şey vardı.
Yardımcı oluyordu.
Şimdi evet, hazır mıyız? Murat Boz'un güzeller güzeli sesine hazır mıyız?
Arkadaşlar çok özür dilerim, ses.
Taklit yapıyorsun zannediyorlar.
Evet, kesinlikle inanmıyorlar.
Arkadaşlar bilerek söyledim ben onu ki hani Murat'ın sesinin böyle olduğunu anlayın.
Allah razı olsun.
Ya
İyi ki öne çıkardın yani.
İnşallah düzelecek.
Murat düştü. Bir tane voley de gelişine. <laughs> Ben mi vurayım demiş.
Bir tane de ben mi?
Ama çok geç bastın, o bir gerçek.
Doğru.
Yani bayağı geç bastın. O yüzden hani...
Ben ayıpladım açıkçası yani, geç basmışsın gerçekten. Yakışmadı yani.
Sen hep geç bastın bu sezon. Bu sezon sen hep geç bastın.
Ne diyor? Aa, olan ses de gitti.
Gitti.
Bitti. Sevgili seyirciler, Hadise'nin...
Sen bu sezon hep geç bastın diyor.
Evet. Sevgili seyirciler, alıcılarınızın ses ayarıyla oynamayın.
Ayarları
Oynamayın. Hadise konuşuyor zannetmeyin. Biz de duyamıyoruz şu anda. KK'sı bile gitti biliyor musun? Şu anda şu KK'da çınlıyordu burası. Ve ben sana geçenlerde sesine ilgili o kadar espri yaptım, şaka yaptım. Yani resmen hakikaten yani sesine olan
Nazar mı diyorsun?
Vallahi nazar.
hayranlığımı geçen söyledim daha. Görüyor musun bak ne oldu?
Fark ettim bayağı. Nasıl geldim buraya ben böyle?
İnanılır gibi değil ya.
Ayaklarım getirdi.
Hayır. İyisin dedim, 2 gün yaşamıyor ya. Gitti ses gitti. Benim ses gitti. Şu anda. Neydi?
İnanılmaz ya.
Burada sıkıntı var ya.
Furya'yı ben başlattım.
Program devam etmez.
Aynen.
Sibel'le devam etti.
Aa.
Sibel de yani ses gitti Sibel'le de.
Jürimiz sallanıyor şu anda ya.
Öyle bir şey yok ya.
Sağdan sola, soldan sağa.
Bir şey söyleyeyim. Herkes birbirine dalıyor bugün. Niye?
Sırada Gökhan mı?
Niye bu?
Allah korusun.
Herkes birbirine dalıyor.
Peki Eda, biraz seni tanıyalım.
İstanbul'dan katılıyorum.
Evet.
21 yaşındayım.
O kadar.
Öğrenciyim. <laughs> Evet.
Nerede öğrencisin?
Kadir Has'ta.
Kadir Has'ta.
Evet.
Müziğe olan ilgi?
Müziğe olan ilgim küçüklükten beri zaten var. Bir şeyler çalarak başlamış, sonra şarkı söylemeye başlamışım. Yabancı dil bilmeden Fransızca, İngilizce bir şeyler söylemeye başlamışım.
Bu parçanın orijinali de Fransızca değil mi?
Ha, biliyorum evet.
Ha.
Yani ezbere bilmiyorum. Öyle Fransızca olduğunu biliyorum orijinalin.
Evet. Evet, doğru.
Öyle çok seviyorum müziği.
Kim teşvik etti seni yarışmaya katılmaya?
Arkadaşlarım.
Arkadaşlar.
Evet.
Buradalar mı?
Buradalar birkaçı biraz. Bir tanesi arkada, üç tane arkadaşım da burada.
Nerede?
Sağlı sollu izliyorsun.
Acun hemen sağ üstündeler.
Gördüm. Nasılsınız? Hoş geldiniz. İyi midir sesi? İyiymiş. Peki.
İyi de aldı.
Evet. Güzel bir gün senin için. Bekliyor muydun dönmelerini?
Ya burada ne olacağını hiçbir şekilde bilemiyorsunuz. Hani tabii ben şarkı söyleyebiliyorum diye geliniyor bir türlü ama dönerler mi dönmezler mi? Arkada çok büyük bir endişe oluşuyor bununla ilgili. Çok sevindim. Tabii ki beklemiyordum. Kimin döneceğini dönmeyeceğini kestiremiyor insan.
Herkes panikte mi arkada?
Çok inanılmaz <laughs> yani. Herkes çok heyecanlı.
Peki. Evet, kritik bir karar. Solunda Hadise, sağında Murat Boz. Güzel bir seçim seni bekliyor şu anda. Alternatifim var. Ve ben kritik soruyu soruyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bu maç buradan dönerse var ya şu maç.
Hadise mi?
Allah Allah.
Çok ciddi. Çok ciddi.
Bu ne biliyor musun? Bu maç yani şimdi kendince bir favori var kafasında.
Bu maç
Hadiseyi seç demek istiyor. Kısaca açıklayayım ben sana.
bir şey söyleyeceğim. Öyle bir şey olur mu? Murat hiç olabilir mi öyle bir şey? Ben Hadise'yi çok...
Şu anki duruma bakarsan öyle bir şey var.
Evet galiba var. Hadise'yi çok seviyorum. O ayrı. Seni de çok seviyorum.
Yani.
Ama
Sen Hadise'yi seçmişsin yalnız.
evet Hadise nasıl bu hale geldik? Lay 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 lay.
Sence?
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay. Aa çok romantik oldum ya. Nasıl oldu o iş? Nasıl oldu?
Evet. Önce sebebi, sonra kararın. Hadise mi, Murat mı?
Ya şimdi arkada gerçekten hani kimin döneceğini hiçbir şekilde kestiremiyor. Hani mesela diyorlar ki kimi seçeceksin? Yani kim dönecek yani dönerler mi? Hiçbir şey bilmeden geliyorsunuz buraya. Ama tabii herkesin kalbinde ufak tefek inşallahlar, keşkeler oluyor. Bu yüzden hepinizi çok seviyorum ama ben Hadise demek istiyorum.
Bravo.
Hadise diyor.